Evet arkadaşlar, Kumburnunun tam ucundayız. Yalnız kum değil, taş, beyaz taş. Burası tam ucu. Bu taraf var, bir de bu tarafı var. Bu tarafta çocuklar daha çok, çocuklu aileler daha çok, daha sığ. Burası da kademeli derinleşiyor. Ama size bir şey diyeyim mi? Karşı taraftaki Meri Otel'in denizi, bizim deniz bundan kat kat daha rahat, daha güzel. Çünkü hani dedikleri gibi Maldivler diyorlar ya. Güzel tamam ama kum olmadığı için ben pek beğenemedim. Taş. Ama ayağını acıtmıyor taşlar. İnce ince taşlar. Aşırı kalabalık. Tam ucundayız. Bizim otelde karşıda şurada. Bizim otelin denizi, kumu 10 numara. Buradan çok çok daha iyi. Şimdi biraz yüzme zamanı. Hoşça kalın.